Paşalarım, zorlu bir harpten çıktık. Her ne kadar karşımızda Yunan ordusu varsa da hem İtalyan hem Dan askerler Yunan saflarında bize karşı savaştı. İngilizler gizli gizli yardım etti. Ruslar silah gönderdi. Lakin biz kazandık. Biz muvaffak olduk.
Surre alayı meselesiyle içimizdeki kurmay hain askerleri temizlemiş olmasaydık, şu anda devletimizin bütün sırları düşmanın elindeydi.
Haklısın paşa. Yalnızca ihanet eden askerler değil. Selim Paşa'nın yerini doldurduğu mevkiye kadar gelmiş. Ailemizin içine kadar girmiş. Ruhunu ihanet zincirine vurmuş. Bir paşamızdan da temizledik divanımızı. Bu harita Yunan harbini çıkaran İngilizlerin çizdiği harita. Evladım Celal'in Londra'da saraya sızıp ele geçirdiği haritadır. Ne görürsünüz?
Paramparça olmuş devletimiz.
Payitahta çan sesleri. Osmanlı paramparça. Bize yalnızca Konya ve civarını bırakmışlar. Bu Yunan harbi bizim gücümüzü sınamak içindir. Eğer muvaffak olamasaydık, eğer zaaf gösterseydik, bugün bütün güçlü dünya devletleri bize savaş ilan etmiş olacaktı.
Bundan vazgeçtiler mi hünkârım?
Biz bu topraklara tutunmaktan vazgeçtik mi ki onlar da vazgeçsin? Biz sözümüzden vazgeçtik mi? Biz okuduğumuz ezandan, dalgalanan bayrağımızdan vazgeçtik mi ki onlar da vazgeçsin? İşte harita bu. Bu haritaya karşı direnmek imkan meselesi değil, iman meselesidir. Bu toprakların huzurunu kaçırmak isteyenlere karşı yapılacak tek şeyimiz var. Yılmamak, direnmek ve kurtuluşa hazırlanmak. Paşalarım, memleketin her köşesi imar edilecek. Her an memleket için çalışan, gece düşünde devlet gören, gündüz uyandığı vakit bu millete nasıl hizmet edeceğini düşünen bir tebaamız olacak. Bir hayalimiz vardı, hatırlar mısınız? Demiryolu meselesinde sona geldik. Çok şükür. Peki bu işte bizi niçin hataya sevk etmek isterler bilir misiniz?
Neft için hünkârım.
Âlâ. İşin birçok yönü olsa da benim asıl arzum demir yolu hatlarını neft çıkan arazilerden geçirmek. Bunu gizli tuttuk. Çünkü biliriz ki yeni dünya sınırları neft için çizilecek. Bu haritayı çizenler milletin zenginliklerini rahatça çalabilmek için bunu yaptılar. Bir rapor hazırlattık. Devlet-i Aliye üzerinde neft çıkan arazilerin haritası. Yakında elimizde olacak inşallah.
Hünkârım, bu hususta ne tedbir almamızı emredersiniz?
Ben gereken tedbirleri alıyorum paşa. Bir şirket kuracağız. Devletin arkasında olduğu bir şirket. Neft arazisinde icraat yapacak bu şirket. Bunun başına birini atayacağım. Almanya'dan bir şirketle görüşüyoruz. Gerfant Efendi'yi davet ettiniz mi?
Emrolunduğu üzere hünkârım.
Bu şirket milletin öz malı olacak. Ortaklık yapacağımız şirket yalnızca teknik konularda bizimle iş tutacak. Bize harita çizip ömür biçenler bilsinler ki Allah izin verdikçe, kainat devri daim ettikçe kimse bu millete pranga vuramayacak.